Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam iki keredir videoyu çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Dur, sonra konuşurum. Tam iki keredir videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ama maalesef ki iki keredir videoyu çekmeme rağmen video ikidir. Basıyorum ama video gelmiyor.
Yok amına.
Falan çekmeyeceğim arkadaş, bu ne ya? Çok da büyük konuşmuyorum. Ne istiyorsun küçük hanımefendi? Yok yok, kurabiye yok. Yapamıyorum yapamıyorum. Beklersen on bir dakika tamam ama beklemezsin sen. Tabii al bakalım babasını çıkar. Lan oğlum. Lan oğlum ya bir git. Oğlum ne alaka? Tövbe estağfurullah. İyice döndük şeyler, iyice döndüm şey anasını satayım. Dilimi unutacağım az kalsa. Az kalsın. Yumurtlamadınız mı hala lan oğlum? Ne yumurtlaması, tavuklarmış arkadaş siz ya. Bakın şöyle basalım. Aa, balık çıktı. Tüh, balığı yakalayamadık ya. Atçık uyuyor, burası ne işe yarıyor ki acaba? Mahalle derbisi. on sekizinci seviyede açılıyormuş. I can't uh, hey diyor. Welcome to, şu yandaki yazıları okuyorum. Oraya bir el işareti koyayım. Bunu inşallah unutmam da koyarım. Bu ne? Bu terzidir kesin. Kesin kesin. Bakmadım ama unuttum yani. Ne bu? Değilmiş lan. Araba falan modelliyor bu. Kostüm galiba sanırsam. Bunların kostümleri. Bunlara kostüm yapıyor herhalde. Herhalde bilmiyorum ama öyle. Bunun sesi çok güzel bakın. Fır fır fır. Şu mangalın sesine bakın. Of. Of. Tamam, her neyse, özendirmeyelim kimseyi. Evet, depomuz dolmuş. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Depomuzun dolması hayatta en çok istediğim şeylerden biridir. O yüzden bak arkadaş, şunu çıkarma karşıma ya. O yüzden depomuz dolduğu için hemen şunu da reklama ver. Ondan sonra buradan gene onlu sat en yüksek fiyata. Hemen buradan gene onlu sat en yüksek fiyata. Alırsanız kardeşim. Ha, bir tane de sonuna da şöyle güzel bir şey koyayım. Onlu sat, onlu mu satsam? Hayır hayır, onlu satmayayım. Tamam kırk üç liraya da bunu sattım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle T N T ile de güzel bir şeyler patlatalım. Küçük taşlar varsa direkt patlatacağım. Bakayım. Boom. Tamam. Bunları patlatmayacağım. Buralara gerek yok. Bakalım bizim nelerimiz var. Doğru düzgün bir şeyimiz yok. Vida falan. Onların hiçbiri yok bizde. Bizde mevcut değil. Evet, ilk çektiğim videoda bunu vermişti bize hediye olarak.
Saçma, bence çevirmek iyi değil ya. Sevmedim. Şöyle bunu alıp böyle güzel gösteriş olsun buraya koyalım. Oo, hiç güzel olmadı. Çok çok hiç güzel olmadı. Saçma bir cümleydi ama olsun. Tamam, iki tane kurabiye. İki kurabiye de yapamam ki ben o kadar ya. Fakırık. Çok fakırık. Biz fakirlik çektik. <laughs> Evet. Satın alan yok mu arkadaş? Niye almıyorsunuz lan? Beğenmediniz mi oğlum mallarımı? Ne güzeldi halbuki. Siz, siz kaybedersiniz. Yumurta satıyor. Sağ ol. Şeker kamışı alırım. Alırım alırım. Evet, aldım. Şeker kamışı sonuçta yani. Lazım oluyor. Hatta şeker kamışı bak aldığım an ne işe yarayacak göstereyim hemen şöyle. Şuraya basayım. Aa, bir tane daha yapabiliyorum. Heh, yaptım. İki tane oluyor şimdi. İkidir buraya basıp duruyorum. Bu evi keşke kaldırabilsek. De öyle bir şey mümkünatı yok. Kalkmıyor. Aa, istersen. Aha. Yürü lan. Aha. Beleşten görev yaptık. Yeni bir görev var mı tamamlanmış otomatik? Yok. Tamam. Bak araba ha, geliyor. Şu araba dönüş efektine bak. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Bak bak. Anladık. Süper süper. Buraları hep açacağım. Ha, neymiş fotoğrafı? Kesin çöplük bir yerdir. Ha, değilmiş, ne güzel. Halbuki şöyle şuradan gizlice gitsek yani oraya geçsek ne olacak? Kuş kafesini, kuş kafesini buraya koyamıyoruz mu acaba? Kuş. Kuş. Kuş ne oğlum ya? İyice kendi konuştuğum dili unutacağım az kalsın ha. Dur şuraya koyalım kuş kafesini. Güzel mi durdu? Yani bilmiyorum. Yumurtladın mı lan? Maşallah. Hadi şimdi bayılın. Bayılmadınız. Niye onlar öyle çabuk yumurtladı? Arkadaşlar bakın dükkanda satma taktiğini göstereyim mi size? Ha bakın bu. Alın buraya. Geçin buradan. İki tane tahtayı satın beş yüz liraya, tamam mı? Hemen buradan onaylat. Burayı aç, habere ver. Aha. Bakın şimdi, bakın bakın. Direkt alacaklar bakın. Markette bekliyorum. Bekliyoruz markette. Bekliyoruz. Canım sıkıldı, bekleyemiyoruz. Ya inekçiklerime benim yem yok. İnekler. Ya domuz değil. Soya fasulyesine ihtiyaç varmış. Aha bakın bakın.
Bunları niye aldınız oğlum? Oğlum siz beni rezil mi edeceksiniz? Ya oğlum rezil, rezil edecekler bunlar beni ya. Of. Her neyse şuradan soya fasulyesi satan bir yer var mı? Bak ikidir çıkma karşıma. Varmış. Aldılar ha bu arada, gördüm. Görmedi değil gördüm. Lan telefon düşme, Allah kahretmesin. Ses yapacak şimdi. Evet. Şu tarafta bir yerde olacak. Alırım hiç durmam. Alırım hiç hiç durmam. Tamam, bizim dükkandan da aldılar ha. Bu arada beş yüz lira cepte şu an. Cepte cepte cepte. Evet aldı adam. Dedim ben bilirim. Evet, tahminim tuttuğuna göre bir dahaki videoya görüşmek üzere. Videomun sağında ya da solunda bir yerde işte çıkacak o video bir tane. Farklı bir oyun, adam kazıklıyoruz da olabilir. Yani farklı bir oyun videosu var, ona tıklayarak e, o videoya gidebilirsiniz. Şurada da E yazısı var, yani bir karik- karikatür değil o. E yazısı. Oraya tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.